Yeni bir videodan herkese selam dostlar. Evet, dikkatinizi çekmiştir bugün. Pulsar'la dışarı çıktım. Batuhan'ın motoruyla. Şu an yakalandık gene. Daha önce de bahsetmiştim. Pulsar benim ilk motosikletimdi. Ayrı bir yeri var bende o yüzden. Bir de küçük CC makineleri seviyorum. Çok tepkileri sert olmuyor. Gaz açtığın zaman ölümüne gitmiyor vesaire. O yüzden daha temkinli gidebiliyorsun. Çok fazla gaza gelmiyorsun. Trafik de sıkışıkmış. Şuradan geçelim bir. Geçenlerde gene böyle Batuhan'la yaka mikrofonu almaya gittiğimiz zaman başımıza ilginç bir olay geldi arkadaşlar. Videonun başından da anlayacağınız gibi onu sizlere göstermek istiyorum. Dilerseniz hemen geçelim. Sonra sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Hadi bakalım. Hop.
Getto City inlersin ya.
Evet arkadaşlar, yeni mikrofonumuzu aldık. Kayda başladık. Bakalım nasıl çıkacak. Şu aradan geçiş yapayım ya. Şuradan bir gaz açalım. Fiyata dikkat. Evet Batu, duyuyor musun beni? Duyuyor musun beni?
Duyuyorum şimdi.
Okey. <laughs> Bir sesleneyim dedim.
Tamam. Hocam biraz hızlan öyle dene.
O da gelecek. Yavaş yavaş.
Top speed in Bajaj Pulsar ya.
Top speed in the Pulsar. Evet arkadaşlar. Neyse, lafı uzatmayalım. 20 liraya mikrofon aldık. GoPro'nun kaskımda rüzgar alıyor gibi hissediyorum ya. Bir saniye. Şöyle iyice sıkıştırayım.
Motherfucker. <laughs>
<laughs> İki defa kuşa çarptım. <laughs> İki tane kuşu kafamda vurdum.
Ben vurdum değil mi?
Sen de <laughs>
Ya inşallah bir şey olmamıştır. Bir şey oldu mu dersin?
Kameraya mı?
Yok be, kuşlara.
<laughs>
<laughs> Bakamadık da keşke dursaydık.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum iki tanesine çarptım ha kafamla.
<laughs> Bana da çarptı.
Baktım arkama da düşen olmadı.
Ya kaçarlar dedim, kaçmadılar. Üstümüze oynadılar.
Kaçtılar da geç kaldılar.
Geç kaldılar. Zamanlama çok önemli arkadaşlar. Timing. Neyse, çok böyle çarpmayla çarpmama arasında kaldı geçti ya.
Direkt kafamın yanına çarptı ya.
Abi bu nedir ya? Kaskı 50 yerinden bantlamış. <laughs>
Üzeri de yok.
Ulan biz bir kez kask yere düştüğü zaman giymeye korkuyoruz. Adam kaskı 50 yerinden bantlamış. Seviyorum seni Türkiye. Evet arkadaşlar, az önce bir istemsiz bir şekilde yavaş gitmeme rağmen kuşlara çarptık. Siz de gördünüz. <clears throat> Ama böyle çarpmayla çarpmama arasındaydı ya. Ciddi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama hadi bir tane oldu da ikinciyi hiç beklemiyordum. İkinci gerçekten sürpriz oldu. Yani bir kere çarparım sonra devam ederim dedim. İki kere tak tak arka arkaya vurdu. Neyse. Canımız sağ. Kuşların da canı sağ. Gerisinin bir önemi yok. Yalnız şunu söyleyebilirim. Gerçekten kuşlar da mutluluktan uçmadı yani o anda. <laughs> Can halviyle canını kurtarma derdinden uçtu yani. Mutluluktan uçmadılar. Bunu bir kez daha anlamış olduk arkadaşlar. <laughs> Evet, Bajaj Pulsar 200 NS. Küçük motorları da seviyorum ya. Yani güzel oluyorlar. Tatlı. Az yakar. Ekonomik. Esnafın dostu gibi böyle. Sağdan sola, soldan sağa gitmelik. Şöyle biraz hızlanalım da mikrofonumuz rüzgar alıyor mu ona bir bakalım. Şu anda hızımız saatte 80 kilometre. Ya mikrofon bence alıyordur çünkü kask alıyor abi. Yani ben kulağımda haşırtıları huşurtuları duyuyorum. Mikrofon mu almayacak? Ben mikrofon olsaydım olurdum yani.
Ama almamasını ümit ediyoruz çünkü dandik bir mikrofon aldık. 20 liraya dandik bir mikrofon aldık. O yüzden dandiğini seçtik ki her sesi almasın, her boku kaydetmesin. Böyle eksik kaydetsin ki haşırtılar, huşurtular, işte ne bileyim nefes sesimiz, her şeyde kameraya yansımasın arkadaşlar diye düşündüm. O yüzden gittim ucuz bir mikrofon aldım. Önce pahalısını aldım. Haşırtılar, huşurtular, nefes sesleri, bini bin para. Ne oluyor burada? Burada bir fight var.
Python.
Neyse bizi ilgilendirmez, devam edelim. Orada bir gerilim vardı ama. Evet, gördüğünüz gibi değişik bir anı oldu, o da sizlerle paylaşayım dedim. Arkadaşlar, kamera takmanın faydaları, böyle değişik olaylarla karşılaştığın zaman kayda alabiliyorsun. Bak burada da bir cam mam kırılmış ya. Üstünden de geçtik fark etmeden. Kaza olmuş muhtemelen. Bugün 3 tane üst üste özel dersim var. Malum spor salonları kapalı. Böyle outdoor çalışmalar yapıyoruz. Dışarıda, parkta, bahçede çalışmalar yapıyorum. Egzersizlere devam ediyorum. Tepki gösterenler olabilir. Bugünlerde işte koronavirüsü var. Niye dışarı çıkıyorsun? Niye hayatını riske atıyorsun vesaire. Evet, bunların farkındayım ama hayatımızı da devam ettirmemiz gerekiyor. Ödenmesi gereken faturalarım, giderlerim var. O yüzden çalışmak durumundayım arkadaşlar. Keyfi bir şey değil yani bu. O yüzden dışarıda çıkıp sabahtan akşama kadar çalışan insanlara da saygı gösterilmesi gerektiğine inanıyorum. Yani evden çıkma demesi kolay. Ama gelirin ona müsait değilse o işler o kadar basit olmuyor. Şuradan sağa döneceğiz.
Yavaş gidiyorsun, ben seni geçeyim. Tekrar sağa. Evet, çekirge gelmiş bile. Çekirge Bartu. Turumuzu kapattık. Evet arkadaşlar, bu anımı da sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ciao.